Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Gelin bugünkü videomuza hemen geçelim. Evet, kabine toplandı. Cumhurbaşkanı'ndan sosyal yardımlarla ilgili harika müjdeler geldi. Ard arda müjde geldi arkadaşlar. Peki bu yardımlar nedir? Nasıl alınır? Sizler de eğer sosyal yardımlardan faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Tüm yardımları benimle beraber alabilirsiniz. Peki bu zam gelen yardımlar neler? Aile destekle ilgili harika bir bilgi var. Ondan da bahsedeceğiz videomuzda. Şimdi zam yapılan yardımlara geçelim. Cumhurbaşkanı kendisi bireysel açıkladı hem de Twitter'dan duyurdu. Öncelikle 40 bin liradan 150 bin liraya yükseltilen prefabrik ev yapımı var, yardımı. Daha sonrasında betonarme ev yapımı için 70 bin olan 200 bine yükseltildi. Ev onarımı yapmak isteyen, durumu iyi olmayan kişiler için 25 binden 75 bin liraya yükseltildi. Bu arada bu videoların hepsi İzle Faydalan kanalı olarak bizim kanalımızda mevcut. Sizler sadece takip edip kanalımızdaki videoları izlemeniz yeterlidir. Hepsine başvuru yapabilirsiniz. Öksüz yetim yardımları 300 TL'den 600 TL'ye yükseltildi arkadaşlar. Eşi vefat eden kadınlara yapılan yardım 500 TL'den 1000 TL'ye yükseltildi. Çoklu doğum yapan muhtaç aile desteği ise 400 TL'ye yükseltildi arkadaşlar. Şartlı sağlık yardımı da 215 liradan 400 liraya yükseltildi. Şimdi gelelim en önemli konulardan biri. Biliyorsunuz aile destek yardımı var. Ödenekler Temmuz itibariyle başladı ve ayın 29'unda ilk ödeme yapıldı. Arkadaşlar bu yardım ilk çıktığında bütçeye 15 milyar olarak açıklandı. Cumhurbaşkanı bunu iki katı daha artırdı. 25 milyar lira ilave ekleyerek 40 milyar lira yaptı. Yani yaklaşık iki kata yakın artırıldı. Bu da nedir? Bize çıkmıyor, biz alamıyoruz diyen herkes artık buna başvuru yapabilir. Bunun şartları genişletildi. Çalışıyor bile olsanız, emekli bile olsanız başvuru yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili biliyorsunuz kanalımızda videomuz var. İzleyerek başvuru yapabilirsiniz ve ben bu yardımı her ay anlatıyorum. Çünkü eğer size çıkmadıysa tekrar başvuru yapabiliyorsunuz. Çünkü enflasyon çok yüksek, ihtiyaç sahibi aileler arttı. Artı ödenekler ne zaman yapılacak diye merak ediyorsunuz. Eylül ödemesini 29'unda hesaplarınızı kesinlikle kontrol edin. İlk ödeme biliyorsunuz 29'unda yapıldı. Sonrasında 7 Eylül'de de Ağustos ödemeleri yapılmıştı.
Fakat Eylül ödemeleri hala gerçekleştirilmedi. 29'uyla Ekim 7'sine kadar hesaplarınızı kontrol edin. Bilginiz olsun. Eğer yattıysa direkt oradan görüntüleyebiliyorsunuz. Sizler de aile desteği almadıysanız açıklama kısmına link bırakacağım. Artı sağ üst köşeye de videoyu ekleyeceğiz. Tıklayarak bu yardıma başvuru yapabilirsiniz. Yeni güzel yardımlar var bu arada. Yine onları anlatacağız sizlere. Bizleri takipte kalın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.